Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım.
Merhabalar.
<laughs> Bugün bir serinin devamındayız yine.
<laughs>
Biliyorsunuz bu branşların atamalarıyla alakalı bir serimiz vardı bizim. Birincisini, ikincisini çekmiştik ve biz bunu bitirelim istedik. Niye? Yani 60 tane branşta atama yapılacak yaz atamasında, 2020 yaz atamasında. Bu da serinin son videosu olacak. Biz en son ikinci videomuzda ilk 30 branşı bitirmiştik. Fakat hani şey düşündük, meslek lisesi branşlarıyla hani tamamen bir video oluşturalım. Meslek lisesi branşları da 27. sıradan itibaren başlıyordu.
Evet arkadaşlar, yani alımlar aslında şu şekilde. İlk başta genellikle ilköğretim kısmı, yani sınıf öğretmenliği. Daha sonrasında ortaokul, sonrasında lise, yani genel liseler.
Ortaokul, evet, genel branşlar, kültür branşları.
Daha sonrasında da meslek dersleri alımları var.
Evet.
Bu alımların içerisinde de en fazla meslek lisesindeki öğretmenlerden en fazla alım yapan bölüm yiyecek içecek hizmetleri.
Evet, direkt böyle başlayabiliriz. 2018 yılında 19 ve 20 almış, yani toplam 39 kişi. 2019'da 85 kişi almış ve 2020'de 56 ve 85 kişi almış. Yani toplamda 141 kişi almış 2020 yılında alacak olduğuyla beraber yani. Yani yiyecek içecek hizmetlerine talep çok büyük bir şekilde artıyor. Bu arada baştayken hazır şunu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar meslek liselerine öğretmen alımında bir düşüş var genel olarak. Ama bunun sebebi şu an mahalli liselere geçişle beraber hani öğrencilerde bir yoğun talep oldu Anadolu liselerine. Ama bu dengelenecektir diye düşünüyoruz ikimiz de.
Yani şu anda ben mahalli bir okulda görev yapıyorum ve bizim okulumuzdaki öğrencilerin birçoğunu meslek liselerine gönderdik.
Hı hı.
Yani çocuk geliyor, bir görüyor, diyor ki ya ben Anadolu Lisesi'nde yapamayacağım. Bir şekilde ailesini ikna ediyor falan, sonrasında meslek liselerine geçiyor.
Ya ve bu böyle gitmeyecek yani. Hani herkes Anadolu Lisesi'nde, herkes Anadolu Lisesi'nde üst üste üst üste.
Dengelenecek diye düşünüyorum.
Yani ben geçen dönem çalıştığım ilçe Anadolu Lisesi'nde mesela ilçedeydim. Yani artık her sınıfta en az 45 kişi.
Bizim de şu an sınıf mevcutlarımız 41-42 kişi, yani o arada seyrediyor.
Hı hı.
Yani bu kadar kişinin Anadolu Lisesi'nde olması çok saçma.
Evet ama ben mesela meslekteyken, İmam Hatip'teyken falan hani çok çok daha azdı sınıf mevcutları.
Hı hı.
O yüzden bunun dengelenip meslek liselerindeki öğretmen alımının daha artacağını düşünüyoruz ve zaten ülke için hani meslek liselerinin önemi ayrı yani. Ara eleman ihtiyacı falan hani biliyorsunuz önemli. 2023 vizyonunda da bunlar var. Yani hani teknik bilgisi olan öğrencilere de insanlara da ihtiyacımız var. Dolayısıyla hani bunu Hani herkes biliyor. O yüzden hani dengelenince artış sağlanacağını düşünüyoruz ikimiz de. Neyse biz devam edelim. Dolayısıyla yiyecek içecek hizmetleri şu anda bile zaten bir artış da son 3 yıldır gördüğünüz gibi. Dolayısıyla hani meslek liseleri öğretmenlikleri arasındaki en çok alım yapan ve yani alımı artacakmış gibi duran branş gibi görünüyor. Bu arada bizim bu sıralamamız tamamıyla 2020 yaz atamalarına miktarına göre yaptığımız bir sıralama. Öncekine göre değil yani. Öncekilere göre değil. Biz son 5 atama miktarını karşılaştırıyoruz. Devam ediyorum. 28. sırada çocuk gelişimi var. 2018 yılında 45 ve 54, 2019 yılında 30 kişi almış ve 2020 yılında da toplamda 41 ve 39 yani 80 kişi almış. Yani hani iyi giden bir alımı var her zaman. Tabii bir dengesizleşmiş bir ara. Hani 2018'de 100 kişiye yakın almış. 2019'da 30, 2020'de yine 80 kişi almış. Ama hani çocuk gelişimine her zaman talep var.
Önü kapanmayacak bir branş diye düşünüyorum.
Evet yani.
Yani şu anda çalışan bayan sayısı her zaman artıyor ve bu sayı arttıkça arttıkça herkes çocuğunu bir şekilde birilerine bırakmak zorunda kalıyor.
Ya çünkü evet. Hı hı. Çalışan kesimin, evet.
Kreşler artıyor falan. O yüzden
Çocuk gelişimi mezunu öğrenciler direkt kreşte çalışabiliyor öğretmen gibi.
evet, o yüzden
Dolayısıyla bu bölümün önü yani kapanacak gibi değil. Alımlarından da belli zaten. Motorlu araçlar branşı 2018 yılında 8 ve 10 toplam 18 alım yapmış. 2019'da 15 kişi almış ve 2020 yılında 15 artı 35 yani toplam 50 kişi alıyor. Dolayısıyla bir artış olduğu göz önünde. Meslek liselerinde zaten hani motor bölümü, hani motorlu araçlar bölümü tercih edilen bir bölümdür. Dolayısıyla hani alımları da fena gitmiyor zaten. Daha önce ben meslekte çalışmıştım. Motor bölümü iyiydi. Adalet 30. sırada alım açısından. 2018 yılında 55 ve 40 toplam 95 kişi almış. 2019 yılında 30 kişi almış ve 2020 yılında yine 30 civarında öğretmen alımı yapıyor. Dolayısıyla hani yani hani çok düşmemiş alımı ama hani nasıl gideceğine dair de çok bir fikir edinemiyoruz. Ama hani bu bölümden işte mübaşirlik için hani üstüne okuyabiliyorlar vesaire. O yüzden tercih edilen bölümlerden bir tanesi. 31. sırada elektronik bölümü var. 2018 yılında 46 ve 20 kişi almış, yani toplam 66 kişi. 2019'da 28 kişi almış ve 2020'de de toplamda 37 kişi alıyor.
30.
Yani bu da iyi giden bölümlerden bir tanesi meslek liseleri açısından. Elektrik bölümü yine ona yakın olan bir branş. 2018'de 61 kişi almış, 2019'da 30 kişi almış ve 2020'de 35 kişi almış. Benzer bölümler. Zaten meslek liselerinde yine motorla beraber elektronik ve elektrik en çok tercih edilen bölümlerdir. Bilen bilir. Hani ben çalışırken de meslekte elektronik bölümümüz vardı. En çok o tercih ediliyordu.
33. sırada Ulaştırma Hizmetleri bölümü var. 2018 yılında 80 kişi almış, 2019'da 10 kişi almış, 2020'de 23 kişi almış. Yani şaşırtıcı giden bir branş.
Yani bir artıyor bir azalıyor sayıları.
Artık
Gelecekte nasıl olur biz de çok bilmiyoruz ama.
bilemiyoruz artık yani. 34. sırada Yenilenebilir Enerji Teknolojileri branşı var. 2018 yılında toplam 35 ve 27 yani 62 kişi almış. 2019'da 15 kişi almış. 2020'de de toplamda 10, 10, 20 kişi almış. Bu şekilde bunun alımı da. Hasta ve yaşlı hizmetleri 2018'de 0, 2019'da 0, 2020'de 11 kişi almış.
Şimdi arkadaşlar ben Sağlık Meslek Lisesi'nde görev yapmıştım. Bu öncesinde Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun olan arkadaşlar direkt hemşire olarak atanabiliyorlardı. Bunun önünün kapanmasıyla birlikte sağlık meslek liselerine yeni bir, evet şu anda yardımcı hemşire oluyorlar.
Yardımcı hemşire oluyorlar değil mi şimdi?
O yüzden yeni bir branş eklediler. Hasta ve yaşlı hizmetleri diye. Bununla ilgili şu anda öğrencilerden, yani şu anda sağlık meslek lisesinde olan öğrencilerin yarısı sağlık bilgi hizmetleri okurken yarısı da hasta ve yaşlı okuyor. Alımın ben bu şekilde birazcık daha artabilir belki ama çok da hani sağlık meslek liselerinin önü çok fazla açık olmadığı için bilmiyorum.
Evet, yani ama hani sanki o tarafa bir yönelim var gibi görünüyor.
Evet.
36. sırada mobilya bölümü var. 2018 yılında 7, 8 toplam 15, 2019'da 20, 2020'de de 12 ve 5 yani toplam 17 kişi alıyor. Tesisat ve iklimlendirme 2018'de 10 ve 11, 2019'da 27 ve 2020 yılında da toplam 10 kişi alıyor. Yani alımları devam ediyor yıl yıl. Sivil havacılık branşı 2018 yılında 1 ve 11 yani toplam 12 kişi, 2019 yılında 2 kişi, 2020 yılında da 4, 4 daha toplam 8 kişi alıyor. Yani az da olsa alımlarını sürdüren bir branş. İnşaat branşında yapı dekorasyon alt dalı,
Konaklama ve seyahati unuttum.
konaklama ve seyahati unuttuk, evet. 2018'de 6 ve 5 yani toplam 11, 2019'da 2, 2020'de de 1 ve 4 toplam 5 kişi almış. Az da olsa alımları devam ediyor. Sıfıra düşmemiş.
Yani şu anda ülkemiz turizm açısından gelişen bir ülke olduğu için turizm, otelcilik okulları bayağı hani destekleniyor bu konuda diye düşünüyorum.
Evet, otelcilik okulları önemli.
Sayıları artabilir gibi geliyor bana.
O okullarda Rusça, Almanca gibi dersler de zorunlu olarak eklenmiş. Hani iyi okullar diye düşünüyorum. Devam edeceği de benziyor. Geldim <laughs> inşaat yani yapı dekorasyon dalı.
2018'de 1, 1 toplam 2 kişi, 2019'da 2 kişi ve 2020'de 1 ve 4 toplam 5 kişi almış. İnşallah artar.
<laughs> Ülkemiz inşaat sektöründe geliştikçe sayıları da artış göstermeye başlamış.
Yani benim Muş'taki okulumda inşaat dalı vardı. Hani arkadaşlar geliyordular. Yani devam eden bir dal hani alıma. Neyse devam edelim. 41. sırada endüstriyel otomasyon. Yüksek alımlarla devam ediyormuş aslında önceki yıllarda. 2018'de 43 ve 33, yani toplam 76 kişi. 2019'da 15 kişi ve 2020'ye geldiğimizde 8 ve 4 toplam 12 kişi alıyor. Yani biz son alıma göre bir değerlendirmede bulunduğumuz için hani altlarda kaldı. Yoksa toplam alımlar açısından önceki yıllarda özellikle 2018'de yüksek alımlar yapmış bir dal. Ya ben hani teknolojiye <laughs> yönelik hani böyle bir sevgim olduğu için böyle dallar çok hoşuma gidiyor. Yani inşallah sizin de alımınız artar. Yani arkadaşlar hepinizin alımlarının artmasını çok isteriz yani. Biz sadece son durumu ortaya koymak istedik hani bu videolarımızda.
İnşallah.
42. sırada aile ve tüketim hizmetleri 3 ve 0 almış 2019'da, 2018'de. 2019'da 5 kişi almış, 2020'de de 6 kişi almış. Yani 3, 5, 6 diye devam etmiş son 3 yılda. Yani inşallah daha çok artar. Bu bölümün hani alımları bilmiyorum artık nasıl. Hani bu şekilde arkadaşlar. Hayvan sağlığı bölümü var. Hayvan sağlığı bölümü de 2018'de 2 ve 4, 2019'da 4 ve 2020'de 1 ve 3 olmuş. Yani bir tarım ülkesiyiz hani bir anlamda da. Bu yüzden hani bu şeye dair, bu alana dair okullarda da branşlar var bazı okullarda. Bu şekilde hani daha azalacağını sanmam yani. Hani çünkü buna yönelik işte tarım şeyleri kuruluyor, kooperatifler büyüyor vesaire. Ben hani bunun bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Çiftçi işte çiftlikler kuruluyor vesaire.
Hayvan çiftlikleri artıyor zaten oralarda.
Yani benim memleketimde de var, Balıkesir'de. Yani bu branşın hani kapanacağını sanmıyorum. Mesela Zara'da <laughs> kanatlı hayvanlar, kanatlı hayvancılık mıydı o? 2 yıllık meslek yüksekokulu var mesela gibi.
Kanatlı hayvanlar.
44. sırada itfaiyecilik branşı var. Benim çok yakınlarım, akrabalarım falan bu bölümü okudu. Hani çok tercih edilen bir branş aslında. 2 yıllığı da çok tercih ediliyor. Yani üstüne de devam ediyor arkadaşlarımız aslında. Baktığımız zaman 2018'de 12 ve 14, yani toplam 26 kişi. 2019'da 1 kişi, 2020'de 3 ve 3, yani toplam 6 kişi alıyor. Yani
Yani bu ara sanki itfaiyecilik birazcık popülerite kazanmaya başladı gibi geliyor.
evet, yani
Etrafımda çok duyuyorum. Hani lisede itfaiyecilik okuyorum diyen öğrenciler falan.
evet. Yani Liseden sonra alım yapabiliyor, işte üniversiteden sonra alım yapabiliyor. Herhalde o yüzden yani hani giriş şansı olduğundan dolayı herhalde tercih ediliyor. Tercih edilen bir branş olduğunu düşünüyorum. Yani çok yakınlarımdan da gördüm yani.
Evet.
O yüzden hani böyle gideceğini düşünüyorum. Biyomedikal branşı 2018'de toplamda 24 ve 38 yani 62 kişi almış. 2019'da 15, 2020'de 8 ve 2 kişi almış. Biz son alıma göre dizdiğimiz için çok altlarda kalmış. Yoksa toplam alımda bu da fena değilmiş yani.
Yoksa evet, o da bayağı yukarılardaymış. İşte dediğimiz gibi arkadaşlar, şu anda birazcık bu mahalli okullara fazla yönelim olduğu için meslek liselerinde birazcık bir düşüş var ama evet.
İyiymiş. Yani genel olarak bir düşüş var. Hani hepsinde değil. Ama genel olarak bir tabii düşüş oldu.
Hı hı.
Ama dengeleneceğini düşünüyoruz yani. Hani bu durum böyle gitmeyecektir.
Evet.
Geldik 46. sırada tapu kadastro tekniği branşına. 2018'de 45 ve 34 toplam 80 kişi almış. 2019'da 12 kişi almış.
45 ve 35, 34 dedim.
2020'de 5 ve 2 kişi almış. Evet, 35. Toplam 5 ve 2 kişi almış, yani 7 kişi almış. Yani 80, 12, 7'ye inmiş. Yani hani tamamıyla bu sebepten midir yoksa başka sebepleri de var mıdır bilemiyorum ama bir düşüş olduğu kesin. İnşallah sizin de alımlarınız yükselir arkadaşlar. Laboratuvar branşı yani genel olarak düşük giden bir branş olduğu ortada.
İnşallah.
2018'de 2 kişi almış sadece, 2019'da 0, 2020'de toplam 4 kişi almış. Bu branşımız hani daha çok işte bu tarımsal laboratuvarlar vesaire bunlarda iş yapan bir branş. Hani ihtiyacını dediğim gibi yani bitmeyeceğini ama çok artmayacağını da düşünüyorum. Çünkü yani arkadaşlar hani laboratuvarda çalışabilen hani kimyacılar falan da olduğu için bir sıkıntı oluşturuyor tabii bu branş için. Hani öğrenciler açısından söylüyorum. Tabii ki öğretmenleri de öğrenci sayısına bağlı oluyor. İnşallah sizin de alımınız artar arkadaşlar. Yani istiyoruz ki hepinizin alımı çok olsun. 48. sırada metal branşı var. 2018'de 6 ve 8 toplam 14 kişi, 2019'da 30 kişi, 2020'de 1 ve 2 toplam 3 kişi alım yapmış. Yani değişik bir gidişi var. 14, 30 ve 3 olmak üzere hani 3 yılda. Yani <laughs> bilemiyoruz artık geleceğini ama hani bu bölümde pek çok özellikle erkek meslek liselerinde ben çalıştığım için hani hep var. Yani hani bunun önü kapanamaz diye düşünüyorum yani. Ama işte çok alımda yapamıyor maalesef. Radyo TV branşı 2018'de 1, 1 toplam 2, 2019'da 1, 2020'de de 3 ve 2 toplam 5 kişi almış. 50. sırada Rusça branşı var. 2018'de 1 ve 0, 2019'da 5, 2020'de 1 ve 2 toplam 3 kişi alıyor.
Rusça'ya biz baktık. Otelcilik meslek liselerinde artık hani zorunlu ders haline gelen bir branş olduğunu gördük. Yani bunun hani en azından böyle gideceğini veya artabileceğini düşünüyoruz ikimiz de.
Aslında güzel bir şey. Yani hani Rusya'dan gelen çok fazla turistimiz var. Bunlar açısından da bence Rusça eğitimi verilmeli diye düşünüyorum ya.
Yani bakanımız da bu yönde açıklama yapmış. Hani 70 tane okulda zorunlu yapılacak diye hani birkaç yıl önce ve hani çalışmalar başlamış.
Hı hı.
İnternetten baktım, bazı okullarda hakikaten var. Yani hani artacağını düşünüyorum yani. Geldik 51. sırada gemi yönetimi branşına. Yani gemi olayı hani yine çevremden duyduğum kadarıyla tabii mali olarak iyi bir meslek diye düşünüyorum. Hani duyuyorum yani. 2018 yılında 8 ve 7 toplam 5 kişi almış. 2010 toplam 15 kişi almış pardon. 2019'da 2 kişi ve 2020 yılında 2 kişi almış. Hani yani yine standart giden bir branş. Dolayısıyla hani öğretmen alımlarının da bu şekilde devam edeceğini veya azıcık daha artabileceğini düşünüyorum. Bu gemi ile alakalı meslek lisesine <laughs> benim de bir ara tayinim çıkma durumu olmuştu. Fizik bölümü hani her lisede olduğu için neredeyse. Geldik 52. sırada Fransızca branşına. Bunda da yine 2018'de 3 ve 1 toplam 4 kişi, 2019'da 1 kişi, 2020'de 2 kişi alım yapıyor. Geldik gazetecilik branşına. Gazetecilik 2018'de 2 ve 1 toplam 3 kişi, 2019'da 1 kişi, 2020'de yine 1 1 daha toplam 2 kişi alım yapıyor. Aynı Fransızca'da olduğu gibi. Moda tasarımı branşı 2018'de 2 ve 3 toplam 5 kişi, 2020'de maalesef alım yapmamış ve 2019'da alım yapmamış. 2020'de de 1 ve 1 toplam 2 kişilik bir alımı var. Grafik bölümü 2018'de 15 4 toplam 19 kişi, 2019'da toplam 5 kişi ve 2020'de 1 1 toplam 2 kişilik bir alımı var.
Grafik de bayağı düşüş yaşamış kendi içerisinde.
Evet, hakikaten öyle. 19, 5 ve 2'ye düşmüş. Yani inşallah yükselir. Teknolojik branşlara karşı olan zaafımdan <laughs> sevdiğim bir branş.
Evet. <laughs>
Yani ben de dışarıdan bazı bununla alakalı programları öğrenmiştim. Seviyorum yani. 56. sırada halkla ilişkiler branşı var. 2018'de 1 ve 3 toplam 4 kişi, 2019'da 1 kişi, 2020'de 2 kişi toplamda alım yapmış. Hayvan yetiştiriciliği branşı, yani şurada hayvan sağlığı vardı. Onunla kardeş bir branş. Ama son atamada kardeşinden çok geride kalmış. 2018'de 3 ve 4 toplam 7 kişi, 2019'da 2 ve 2020'de 1 ve 1 toplam 2 kişi alımı var. Ama hayvan sağlığının 2019'da 1 ve 3 toplam 4 alımı var. Yani birazcık gerilerde kalmış.
Aslında beraber gidiyorlarmış ama sonrasında aralarındaki fark gitgide açılmış.
Araları bozulmuş galiba.
Evet.
Uçak gövde motor bölümü Aslında iyi bölümlerden biri. 2018'de 8 ve 4 toplam 12, 2019'da 2, 2020'de 4 ve 1 toplam 5 kişilik bir alımı var. Yani değişken bir alıma sahip. Uçak elektroniği 5 ve 4 2018'de 9 kişi almış, 2020'de 2 kişi almış ve 2019'da 2 kişi almış. 2020'de de 2 ve 1 toplam 3 kişilik bir alımı olmuş. Ve geldik 2020'deki son alım yapan branşa. O da Yaşayan Lehçeler branşı, Kürtçe, Zazaca branşı. 2018 yılında 1 ve 1 toplam 2 kişi, 2019'da 0, 2020'de de 1 ve 1 yine 2 kişilik alımı var. Bunun dışında da maalesef alımı olmayan son 3 yılda, yani 2018'den beri önceki atamalarda alımı olabilip şimdi alımı olmayan 40 branş daha var arkadaşlar. Yani inşallah hani hepinizden daha çok alımlar olur. Umudumuz bu yönde. Allah hepinize yardımcı olsun inşallah. Hayırlı olsun atanan arkadaşlarımız için. Hani yani bazen düşünüyorum yani hani bu bir kişilik atamada atanan arkadaşlar ne kadar sevinmiştir diye. Allah hepinize inşallah atanmayı nasip eder. Hepinizin Allah yardımcısı olsun inşallah. Atananlara hayırlı olsun tekrardan. Meslek liseleri gözümüzün nuru. Yani bu ülkenin hani kalkınmasında çok büyük etkisi olacağını düşündüğüm okullar hakikaten. Yani inşallah çok gelişirler. Teknolojileri de çok artar inşallah. Hani bir taraftan hayvancılık bölümlerinin de çok artmasını canım da yüreğim de çok istiyor. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Öğretmenlerle zaten hani kardeşiz. Biz de öğretmeniz. <laughs> Bu şekilde atamaların daha da çok artması temennisiyle görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşmek üzere.